E, stres Doğu Anadolu fay hattında birikmiş durumda. Zaten e, kilitli olan e, bir faydı. Bir anda kendini zaten yirmi dört Ocak'ta altı nokta sekiz şiddetinde Elazığ'da patlattı, kırdı. Şimdi e, farklı bir senaryo var önümüzde. Ben dört gün önce zaten söylemiştim. Ama canlı yayının şu saatte olması ve depremin olması bunlar tesadüf değil. Ben sadece şunu bilirim ve şunu söylerim. Ankara'nın bağları büklüm büklüm yol der geçerim. Şimdi arkadaşlar e, Bingöl'de Yedisu fayında dört nokta dokuz büyüklüğünde bir deprem olmuş. Daha yeni sıcak. E, aslında bu canlı yayında e, birazcık da soru cevap yapacaktım ama şimdi işin rengi biraz değişti. E, Bingöl ve çevresi, Erzurum, ondan sonra e, Diyarbakır'a kadar, hatta Diyarbakır'da bile bu deprem fazlasıyla hissedilmiş. Bayağı bekledik. Vallahi <laughs> ya şöyle gecenin on ikisinde bir yayın açıyorum. E, sayının da bu kadar e, az olması normal olarak düşünüyorum. Aslında daha erken yapacaktım ama her işte vardır bir hayır. Saat on ikide canlı yayın yapacağım dedim. Saat tam on ikiye doğru deprem oldu. Güzel bir zamanlama. En azından e, Bingöl depremi ile birlikte en azından hani konuşacağımız konular vardı. E, saat planlaması iyi oldu diyebilirim şu an. İyi ki on iki yapmışız. Fark yani e, nasıl desem e, saat sekiz gibi yapacaktım canlı yayını. Öyle planladım. Bir dakika pardon. E, tam sekiz gibi yapacaktım. Her şey de öyle planlandı. Ama e, saat on ikiye çektim. Allah'ın işi tesadüf. E, artık bu sayfada tesadüflere alıştığınızı biliyorum ama artık e, tesadüf gibi bir kelimeyi ben bu sayfada kullanmıyorum. E, dört nokta dokuz şiddetinde Bingöl'de deprem oldu. Ve zaten e, uyarmıştım. Şimdi yorumlara bakacağım. E, yorumları hiç okumadık. Yorumlarla ilgili de soru cevap tarzı bir şey yaparsak iyi olur. Vallahi arkadaşlar yani şanstan ziyade e, saat on ikide canlı yayın açacağımı söylüyorum. Pardon, saat sekizde diyorum önce. Ondan sonra düzeltme yapıp saat on ikiye kaydırıyorum. Ve deprem oluyor. Zaten e, bölgeyi bilgilendirmiştim. Özellikle Bingöl, e, Maraş e, ve kesinlikle Erzurum civarında doğuda bir deprem beklemiştim. beş şiddetine yakın. Bunu da zaten paylaştım. E, story'de paylaşmıştım. Şimdi gönderi olarak da paylaşacağım. Şimdi ana felsefeye geçiyoruz. Arkadaşlar doğudaki bu depremler e, biliyorsunuz ki Elazığ depreminde yirmi dört Ocak iki bin yirmi yılında yaşanan Elazığ depreminden sonra e, Malatya e, çok fazla sallandı. Çok fazla beşlik depremler yaşadı. Halk korku içinde, e, doğuda herkes şu an tedirgin durumda. Ve şu anki deprem de artık kaçıncı oluyor tahminen kestiremiyorum ama herhalde yüz tane oldu o büyük depremden sonra beş şiddetinde. Şimdi gel gelelim e, mevzuya. Mevzu da şu şekilde.
E, stres Doğu Anadolu fay hattında birikmiş durumda. Zaten e, kilitli olan e, bir faydı. Bir anda kendini zaten yirmi dört Ocak'ta altı nokta sekiz şiddetinde Elazığ'da patlattı, kırdı. Şimdi e, farklı bir senaryo var önümüzde. Şiddet e, ve yayılım bakımından Diyarbakır'dan bile hissedilmesi, onu da geçtim artık. E, Hakkari'den, hatta bir tane Suriyeli takipçim vardı, ayıptır söylemesi. E, o da bana aynı şeyi söyledi. Yani ben bile hissettim dedi yani. Şimdi bu da alanın ne kadar geniş olduğunu ve kırılmanın ne kadar şiddetli olduğunu gösteriyor. Bizim yapacağımız tek şey var. Hani zaten ilerleyen günlerde bununla ilgili öngörü ve paylaşımı yapacağım. Önümüzde iki seçenek var. Doğu Anadolu fay hattında tekrardan büyük bir deprem ihtimali ve Marmara kolunda, Kuzey Anadolu fay hattında bir kırılma ihtimali. Ege ve Akdeniz için sadece Girit Adası ve çevresinde on iki adalarda yaşanabilecek beş, beşlik depremlerin, beş buçukluk depremlerin denizden gelmesi muhtemel. Lakin, lakin, lakin Girit Adası'nda, yani Helen Yayı üzerinde yedilik ve sekizlik bir deprem gelirse de şaşırmam. Ama bunun zamanı henüz e, belli değil. Bunu kestiremedim henüz. Eğer bunu da yakalarsam sizinle paylaşacağım. Üzerinde çalışmalarım devam ediyor e, Ege ve Akdeniz için. Siz sadece beşlik depremlere hazır olun arkadaşlar. Bakın gecenin bu saatinde açtığım yayında söylüyorum. Ege ve Akdeniz bu, bu gece, yarın, sabah, öğlen, belki iki gün sonra beşlik bir deprem olursa kesinlikle şaşırmayın. Doğu Anadolu'yla Akdeniz arasında zaten bir iletişim e, iletişim kolu var. Özellikle doğuda bir deprem olduğunda Akdeniz'de olur. Akdeniz'de bir deprem olduğunda kesinlikle doğu. Ben size zaten en son e, farkındaysanız Akdeniz'de Muğla açıklarında olan depremden sonra da söylemiştim. Şimdi sıra doğuda. Doğu kendini kıracak. Doğu kendini kıracak dedim. Ve ne oldu? Bingöl Yedisu dört nokta dokuz şiddetinde bu gece sallandı. Yani Doğu bekleneni yaptı. Beklediğim değerde oldu deprem. Ee, kesinlikle bir sapma yok. Ee, paylaştığım bir alanda zaten onu da yayından sonra story olarak yeniden paylaşacağım. Ee, tahminimle ilgili. Arkadaşlar şimdi sorulara bir bakmak istiyorum. Ben söyleyeceklerimi söyledim. Şu an gündemimde büyük depremde Doğu var. Şimdi Doğu'da işin rengi çok değişti. Hani Yedisu fayı zaten kilitliydi. Ee, Elazığ depreminden sonra bütün enerjinin zaten oraya aktarımı söz konusu. Hani ben en azından Bingöl'de bir sonraki büyük depremi Bingöl'de bekle, bekliyordum. Adıyaman ve Maraş'ta bekliyordum. Şimdi işin rengi e, çok fena değişti yani. Yani büyük depremin ileri yani ileriye çekilmesi durumu var. Pardon, e, düzeltiyorum, yanlış oldu. Süreç geriye çekildi şimdi. İleride bir sürecimiz vardı. Yine büyük bir depremimiz vardı. Süreç şu an geriye çekildi. Arkadaşlar bana il il Balıkesir, yok e, Malatya gibi sorular sormayın. Dediğim gibi şu an gündemimde doğuda büyük bir deprem ihtimali var. Bununla ilgili çalışmalarımı arttırmış bulunmaktayım. Çünkü bu Bingöl'de yaşanan deprem bize error, yani sinyal veriyor, pardon. Acayip derecede red alert durumu var. E, Bingöl, özellikle Bingöl Yedisu'daki depremden sonra doğuda çok büyük bir sıkıntı var.
<clears throat> Arkadaşlar il il yazmayın lütfen. Sorularınızı güzel bir şekilde iletin. Bana Türkiye'nin seksen bir ilini yazmayın ya. Lütfen. Nereden gitsem orada deprem var diyor takipçimizin biri. Nereye gitsem <laughs> ayağınız çok uğurlu herhalde diyebilirim. Ee, ya Balıkesir Balıkesir arkadaşlar diyen desin, ben demiyorum Allah Allah. Hani Güney Marmara kolunda zaten sıkıntı var. Bakın yine söylüyorum, yine belirtiyorum. Marmara depremi Güney kolda olacak. Bakın Büyük Marmara depremi büyük diyorlar ama altı küsür bir depremden bahsediyorum. altı buçuk şiddetine yakın bir deprem Marmara için var. İlerleyen süreçlerde, ilerleyen yıllara kadar e, yansıyabilir. Bu en azından iki bin yirmi üç yılında gerçekleşmesi yüzde seksen ihtimalle. altı şiddetine bir deprem var. Onu da abartıp abartıp yani yedi şiddetini sekiz şiddetini bulur diyorlar. Pardon, şiddet diyorum, büyüklüğünü bulur diyorlar. Yani çünkü büyüklükle şiddet ayrı şeyler arkadaşlar, onu karıştırmayalım. Benim dilim sürçtü. Hani yedi ve sekiz büyüklüğünü bulur diyorlar. Hani çıkıp da konuşuyorlar televizyon kanallarında. Ama ben öyle düşünmüyorum. Maksimum altı buçuk şid-, altı buçuk büyüklüğünde olacak. Olacak olan deprem güney kolunda. Özellikle Çanakkale'ye iyi bakalım diyorum ben sadece. Çanakkale, Balıkesir. Bu ikisine iyi bakalım. Onun dışında herhangi bir sıkıntı yok. Ee, Silivri açıkları da aynı şekilde iyi izlenmeli. Benim şu an, e, ana gündemimde, bakın ana gündemimde Doğu Anadolu fay hattı ve Kuzey Anadolu fay hattı var. Benim gündemim bu. Yunanistan'da eğer, bakın tekrar belirtiyorum, ben bunu iki üç aydır söylüyorum. Sınır dışında diyorum. Yunanistan'dan eğer yedi şiddetine yakın altı buçuk şiddetine bir deprem gelirse eyvah eyvah. Eyvah eyvah diyorum. Aslında deprem kötü bir şey ama bazı depremler bize yaşanacak depremler hakkında bilgi verir. Bu benim elimi güçlendiriyor. Eğer Yunanistan'da büyük bir deprem olursa zaten ben bu sayfadan açık açık paylaşacağım. Açık açık söyleyeceğim. Diyeceğim ki eğer deprem korkusu olan varsa, e, şehir dışına, yani sevdiklerine, yakınlarına gidebilir gibi bir paylaşım yapacağım zaten. Çünkü altı şiddetinde bir deprem yıkıcı olmayacaktır ama çok korku ve paniğe sebep olabilir. Eğer binanız Marmara, Marmara bölgesinde oturuyorsanız ve binanızın çürüklüğü tespit edilmişse zaten o evden kaçın yani. beş şiddetinde depremde de yıkılır o da ev yani. yediyi beklemeyin. Ama ben, e, beklenen kayıplara inanmıyorum. Beklendiği gibi şeylerin yaşanacağını düşünmüyorum. Kesinlikle ama kesinlikle. <sighs> Gecenin bu saatinde iki yüz yetmiş kişiye çok teşekkür ederim. Geldiniz, beni dinliyorsunuz. Ee, tekrar özet geçiyorum. Tekrar özet geçiyorum. Şu an Doğu Anadolu fay hattıyla Kuzey Anadolu fay hattına bakmamız gerekiyor. Bu iki yer benim için şu an çok önemli. Ee, Yedisu depreminden sonra özellikle Doğu Anadolu'nun patlayacağı kesinleşti. Ee, İlerleyen zamanlarda doğuda altı şiddetine geçecek bir deprem yaşanacak. Ee, ama benim korkum şu, e, Marmara'da, yani Güney Marmara'da yaşanabilecek bir deprem. O da insanları korku ve paniğe sürükleyecek. Ben de hani o yüzden, yani ama korkmanızı gerektirecek hiçbir durum yok. Sadece benim e, tek endişem şu, Doğu Anadolu fay hattının kırılması. Doğu Anadolu şu an Marmara'dan daha yüklü. Yani Marmara'da altı buçuk şiddetinde deprem bekliyorum. Ben Doğu'da yedi şiddetini geçecek deprem bekliyorum. İkisi aynı şeyler değil. Tekrardan şiddet dedim <laughs> ya, artık dilim sürçüyor. Yani gecenin bu saatinde biraz da uykusuzluk, e, araştırmalarıma devam ederken büyüklük diyeceğim. Tekrardan düzeltiyorum. Şimdi sorularınızın hepsini okuyorum. Bakın şu an bütün önüme geçen soruları okuyorum. Yunanistan'da yedilik bir deprem e, benim dediğim gibi elimi kolaylaştıracak. En azından Marmara'da yaşanacak deprem için. Ama depremin herhangi bir yerde olmasını kesinlikle istemem. Ama Allah'ın işi, doğa, doğa olayı. Yani o yüzden Yunanistan düşman bile olsa bize şu an yaptığı hareketlerle falan. Ama en azından Yunanistan'da yaşanacak deprem İstanbul'u bilgilendirmem açısından çok önemli. Ki öyle. Yani ben bunu yapmıyorum. Yunanistan'daki depremi ben yollamıyorum arkadaşlar. Yunanistan'da zaten bir sıkıntı var, bir sıkışıklık var. <clears throat> yedi şiddetine yakın bir deprem yaşayabilirler karadan. Eğer bunu yaşarlarsa zaten e, direkt Marmara ile ilgili uyarı geçeceğim. Tekrar bilgilendiriyorum. Şu an gündemimde Doğu Anadolu fay hattı ve Marmara var. Güney Marmara kolu. Büyük deprem için. Araştırmalarım devam ediyor ve tekrar toparlıyorum. Ege ve Akdenizciler için tekrar toparlıyorum. Şu yayını izlediğiniz şu saatten itibaren bir saat sonra ve beş saat sonra bugün içinde veya yarın içinde herhangi bir beşlik deprem olursa beş buçuğa yakın, hatta bunu e, Girit'e falan Allah korusun Girit'e giderse kıyı şeridi çok sallanır. E, altı şiddetini geçebilecek, özellikle yedi ve sekiz büyüklüğünü yakalayabilecek bir depremden bahsediyorum. Özellikle Girit çevresinde sekiz ve dokuz büyüklüğü tarihi de Girit tarihinde, deprem tarihinde on şiddetine hatta on büyüklüğüne kadar çıktığı söyleniyor. Araştırmalarım bana bunu gösteriyor. Biraz gece olduğu için, gecenin şu saat olduğu için rahat rahat sizinle konuşamıyorum. Kelimelerimi seçemiyorum ve toparlayamıyorum. elli saattir şiddeti büyüklükle karıştırıyorum. Kusura bakmayın. O yüzden e, İnsanoğlunun çok iyi ne? İnsanoğlunun iyi bir şey duymaya ihtiyacı var. Arkadaşlar öyle ama hani ben güncel durumdan bahsediyorum. Ben de size polyanacılık oynamak isterim ama elimden gelen bu. Ben paylaşıyorum. Bakın sayfamda kimseyi zorla tutmuyorum. Benim paylaşımlarımdan etkilenen insanları sayfamın dışına davet ediyorum. Çünkü e, sizin psikolojiniz bozulması hiçbir şeyden e, önemli değil. Siz psikolojinizi toplayın. Yani ne bu sayfa ne bir şey. Önemli olan sizin iç rahatlığınız. Ama bilgilenmek ve merak ediyorsanız gelin bu sayfaya.
Arkadaşlar ben bu depremi az önce değil bir saat önce dediniz ya. Ben bu depremi zaten üç dört gün öncesinden söylemiştim size. Bingöl özellikle yazmıştım. beş şiddetini geçebilecek beş beş buçuk arası demiştim. Ve saat sekizde olan canlı yayını saat gece on ikiye çektim. Bunların hiçbiri tesadüf değil. Ben içimden geldiği gibi davranıyorum. Herkes kalbinin ekmeğini yer. Ben içimden geldiği gibi size davranıyorum. Canlı yayınları öyle açıyorum. E, seanslar öyle veriliyor keza. O yüzden e, sizden isteğim, tek dileğim e, bilmem benim için çok büyük bir şey ifade etmez. Ben dört gün önce zaten söylemiştim. Ama canlı yayının şu saatte olması ve depremin olması tesadüf değil. Lütfen sadece bunu düşünün yani. Bu çocuk bu saatte canlı yayın yapıyor ve deprem oluyor. Neden? İşte bunu sorgulamak lazım. Ben bu canlı yayını kaydedeceğim. Tekrardan paylaşacağım. Ee, izlemeyenler, yani iş güç var, yorgun olanlar var, yatacak olanlar var. Onlar tekrardan izleyebilsin diye. Şimdi e, bana soramadığınız, benim göremediğim çok önemli soruları şu an yoruma yazın. Teker teker cevaplayalım artık. Çünkü çok pas geçtik. Herkes bir şey yazıyor ve cevap alamıyor. Bir dakika. Arkadaşlar konum konum size depremle ilgili bir şey söyleyemem. Yani herkes bir konum yazıyor şu an. Herkes e, kafası çok karışık galiba herkesin. Ha, TOKİ evlerine asla bulaşmam. İster malın olsun ister mülkün olsun. Ben şunu bilir şunu söylerim. Herhangi bir siyasi ideolojiye bakmaksızın e, bunu bütün e, partililer, A, B partisi fark etmez. E, hükümet denilen bir sistem, devletten bahsetmiyorum. Bütün hükümet sistemleri size kaşıkla verir. Böyle uzatırlar size. Ama kepçeyle geri alırlar. O yüzden ben herhangi bir politikalarına kesinlikle katılmıyorum. Dediğim gibi A partisi olur, B partisi olur. Her, herhangi bir parti gelirse gelsin. Hükümet size eğer bir fırsat var diyorsa oradan kaçın abi. Oradan kaçın. Heh, ihtiyacı olan veya e, sıkışık olanlar e, denize düşen yılana sarılır mantığıyla gidebilirler ama benim ihtiyacım yok. Teşekkür ederim. Ben yani hani bir laf vardır da hani söylemek olmaz. Ee, bir hıyar uzatma mevzusu vardır ya. Ya ben o tarz şeylere gelemiyorum. Teşekkür ederim yani. Bu işin içinde eğer hükümet varsa ben alıştım. Şu yaşıma geldim. Ben bu hükümetin e, kaşıkla ver kepçeyle al politikasını çok iyi bildiğim için ben inanmıyorum yani. İlla ki o işin içinde bir şey vardır. Sorduğunuz için söylüyorum. Yani isteyenler ee, şey yapabilirler. Bu da böyle.
Ya Tokyo yorumu. Seçim parası. <laughs> İktidarlarını garantiye almaya çalışıyorlar. <laughs> Seçimde kim? Ya ben dedim ya. Arkadaşlar bakın, madem bu canlı yayının güzel orta şeyine geldik. Bakın şu an tadından yenmiyor. Ee, söyleyeceğimi söyledim depremle ilgili. Hatta uyarılarım zaten gelecek. Beni takip edin. Daha güzel uyarılarım, daha nokta atışı paylaşımlarım olacak. Bu daha başlangıç. Daha hiçbir şey görmediniz. Daha tam gücümü yakalamış değilim. Ee, şimdi hmm, ne diyeceğim? Ay diyeceğim şeyi unuttum. Seçimle ilgili konuşmuştunuz değil mi? Ben sadece şunu bilirim ve şunu söylerim. Ankara'nın bağları, büklüm büklüm yolları. Der geçerim. Teşekkür ederim. Ah, ah. Ankara'yı da özledim. Gidesim geliyor biliyor musunuz? Uzun zamandır Ankara'ya gitmiyorum. Atanın huzuruna çıkamadım bayağıdır. Bu canlı yayını kaydedeceğim. Ee, hepinizin izlemesini sonrasında izlemesi için. Mor giyiniyorum. <laughs> Sürekli giyin, giyim kuşanma da mı? <laughs> Şaka yapıyorum ya. Ee, neden e, mor giyiniyoruz? Niye şey yapıyoruz? Arkadaşlar altıncı isim kuvvetli. Evet, o soruyu da sordunuz. Evet, e, altıncı isim kuvvetli. Zaten bu sayfa ile uğraşıyorsam anlayın artık yani. Zaten takip, ya kasmıyorum artık ya. Vallahi kasmayacağım. Sizinle daha çok etkileşime geçeceğim. Daha çok canlı yayın yapacağım. Ee, ve kesinlikle ve kesinlikle hepinizi çok seviyorum. Bu iki yüz yetmiş kişi, iki yüz elli kişi zamanında yirmi kişiydi. Zamanında otuz kişiydi, kırk kişiydi, elli kişiydi. yüz kişiyi zor görüyordu. Ama var ya hani prime time zamanlarında, öğlen dörtte beşte, insanların evde olduğu sabah akşam sekizde dokuzda ben yirmi otuz kişiyle canlı yaptığım günleri bilirim. Canlı yayın yaptığım günleri bilirim. Bu sayfa buradan buraya geldi. Gecenin birinde iki yüz yetmiş kişi seni izliyorsa bu işin içinde yani harbiden bir emek var demektir. Harbiden bir başarı var demektir. Bu çok güzel bir şey ve artarak da devam ediyor. Ben YouTube'a artık önem göstereceğim. Artık sık sık videolar paylaşacağım. Burada belirteyim. Sık sık videolar gelecek. Bilgilendirme amaçlı ve sizin seveceğiniz tarzda videolar artık yayında olacak. Belki vlog da çekebilirim. Günlük hayatta bu çocuk ne yapıyor? Nasıl yani? Nasıl yaşıyor? Yaşamı nasıl? Belki de birazcık sizi güldüreceğim. Birazcık eğlendireceğim. Hep kötü konuşuyoruz ya. Hep kötü şeyler konuşuyoruz ya. Artık bu raddeden sonra biraz da eğlenelim. Biraz da gülelim istiyorum. Yani bu çocuk ne yapıyor günlük hayatta? Bunu da gö- göstereceğim. Kendi hayatımdan da bir parçalar, bir anekdotlar koyabilirim. Belki hoşunuza gider diye düşünüyorum. Bu sayfayı el birliğiyle büyüteceğiz. elli bini geçeceğiz. seksen bini geçeceğiz. yüz bini de geçeceğiz. Oradan da hedefimiz zaten belli. Herkes kalbinin ekmeğini yer. Herkes emeğinin ekmeğini yer. Bu bu kadardır. Yani ben söyleyeceğimi söyledim. Hepinizi çok seviyorum. Ee, sorularınızı az çok çoğunu cevapladım. Sonda biraz tartışma ve kavga kesinlikle, hani o kısımları atlayın zaten, oraya bir geçin. Sizi ilgilendiren bölüm zaten canlı yayının ilk on dakikasıydı. Ya TikTok'a girersem ben çıkamam ya. Bir açtım hesap da yani. Evet, YouTube Deprem Çocuk sayfası.
Evet, daha yakın tanımış olursunuz. Daha hani hayatımdan bir parça görürsünüz en azından. Hayır. Uğraşmıyorum. Başka bir meslek yok. Ya gerçekten çok teşekkür ederim. Ben saygıyı hak edene ve saygıyı isteyene veririm. Ee, burada yaşın önemi yok. Benim yaşım, senin yaşın, onun yaşı. Bunun yaşı herhangi bir önemi yok. Önemli olan saygıyı her yaşa verebilmek. elli yaşında bile olsan on yaşındaki çocuğa saygı duyacaksın. Bu çok önemli şey. Ama gelip burada propaganda yaparsan, beni kışkırtırsan cevabını alırsın. Bana hiçbir şey de söyleyemezsin. Sen bir hava gazı gibisin. Direkt balon gibisin. Böyle ipini çözdüğüm zaman uçuyorsun. O tarz insanları da ben uçurttum daha demin zaten. Aydın. Kaydedeceğim. Ya ben bu yayını YouTube'da paylaşayım ya. Vallahi billahi. Ee, artık bundan sonra yapacağımız tüm Instagram canlı yayınlarını YouTube'a koyacağım ve bu sayede de YouTube kanalımızın aktivitesini yükseltmiş olacağız. Ben bunun linkini paylaşacağım. Ee, hem de dinleme şansınız olur. Son olarak söylüyorum, tekrardan belirtiyorum. Doğu Anadolu'yla Marmara, Güney Marmara son dönemde çok konuşulacak. Bununla ilgili e, öngörüler ve paylaşımlar gelecek. Ana gündemim burada. Ama bu videoyu çektiğim çekeli, yani şu saatte, gecenin birinde, artık bu saatten sonra e, gelebilecek Ege ve Akdeniz'den beşlik atak ve beş buçukluk ataklara lütfen aldırmayın, korkmayın. Bunu söylemek istiyorum. Benim yorumum bu. Bingöl Yedisu'da olan deprem kritik. Maalesef kritik. dört nokta dokuz ama kritik. Bize bir uyarı yapıyor. Doğu Anadolu fay hattı bizi uyarıyor şu an. Diyor ki ben geliyorum. Diyor ki ben kırılacağım. Haberin olsun. Yani bunu söylüyor bize. Şimdi ben bu canlı yayını kaydedeceğim. Ondan sonra renderlayacağım. Yani edit programıma atacağım. Edit programında bu saçma salak kavgalı yerleri sileceğim. Kavgalı yerleri sileceğim. Sadece bilgi aktardığım yerler olacak. Hayırlısı olsun. Artık bu sabaha yüklenir. Sabaha karşıya doğru yüklenir. Çünkü uzun bir video. Ben bunu kesmem lazım. Herkese görüşmek üzere. Yeni öngörüler de sayfamda paylaşılacak. Özellikle bu Kraliçe Elizabeth öngörüsünden sonra hepiniz çok sevdiniz bu tarz şeyleri. Madem siz sevdiniz, madem reyting getiriyor, bu saatten sonra artık her türlü öngörü paylaşılacak. Sadece deprem olmayacak. Öngörüler olacak. Bu arada Ankara'ya selam olsun tekrardan. Ankara bekliyoruz. Bekliyoruz. Yeter. İstiyoruz. Özlüyoruz. Artık hak ettiğin koltuğa oturmanın vakti gelmedi mi? Gelmedi mi?
Mansur Yavaş. Artık vakti gelmedi mi? Bırakalım Kılıçdaroğlu'nu ya da Ekrem İmamoğlu'nu. Ekrem İmamoğlu'nu zaten çok seviyorum bu arada kendisini. Ama algı operasyonlarıyla bitirdiler adamı. Şu an nasıl Kılıçdaroğlu toplumda bir algı sahibi ise, dışarı çıktığın zaman bir C H P'li bile ben Kılıçdaroğlu'na oy vermem diyorsa, Ekrem İmamoğlu'nu da bitirdiler. Maalesef belediye üzerinden öyle kumpaslar kurdular ki taksiden vurdular, e, sudan vurdular, gazdan vurdular, ulaşımdan, toplu ulaşımdan vurdular Ekrem'i. Hep arkasından yalan yanlış haberler yaptılar. Maalesef bizim insanımız çok çok satıyor ya. Hani kendi e, adamını bile böyle eziyor. Mesela şu an C H P'liler bile hani Mansur Yavaş'a, e, pardon Ekrem İmamoğlu'na bir muhalefeti var. Belediyeyi iyi yönetemediğini söylüyorlar. Maalesef AK Parti'nin e, propagandasına kanıyorlar. Öyle güzel yaptılar ki Ekrem'i dilim dilim öyle güzel, öyle planlı, öyle ayarlı. Halktaki o sevgisini, o itibarını almaya çalıştılar ama ne yaparlarsa yapsınlar. Ana çoğunluk zaten Ekrem İmamoğlu'nu zaten seviyor. Benim kazanmaya ihtiyacı olan bir ülkede yaşayan bir vatandaş olarak artık muhalefetin kazanmasını istediğim, artık son raddede olduğumuz bir vatandaşım ben sadece ve şunu söylüyorum. Şu adaylara baktığım zaman, çoğu adaya baktığım zaman şu an muhalefetten bir tek isim geliyor aklıma ve kesinlikle kazanır. Çünkü Ankara Büyükşehir Belediyesi ile ilgili o kadar hiçbir şey olmadı. Ankara Büyükşehir Belediyesi ile ilgili herhangi bir kara propaganda yapılmadı. Yani bunu hükümetin es geçtiğini düşünüyorum. Yani buna, bu da ne demek oluyor? Allah Mansur Bey'e sağlık ve sıhhat versin diyorum. Hak ettiği koltuğa artık gelsin diyorum. Nokta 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 net. Çünkü arkasından propaganda yapılmayan tek belediye başkanı o. Yani demek oluyor ki Ekrem İmamoğlu'ndan bir tık önde oluyor. Yani Mansur Yavaş gelirse garanti. Aldık yani. O yüzden Mansur Yavaş. Öngörü çocuk niye yapayım? <laughs> Yani adı değiştiremem artık. Bu kadar öngörüden sonra isim değiştirirsek yanlış olur. Ve son olarak işaretimizi gösteriyoruz. Ve canlı yayını kapatıyoruz. Herkese iyi geceler dilerim.